Bağlama. Bakın bize neler söyler, bir güzeli tarif eyler. Mızrabı vurunca inler, dinleyelim bağlamayı. Demeyin ağaç parçası, konuşturur bak ustası. Bitmeyen ilim deryası, dinleyelim bağlamayı. Çok sabırlı önce dinler, gizli perdede cümleler. Her gönüle hitap eyler, dinleyelim bağlamayı. Bülbül gibi yanık sesi, kolunda bakın perdesi. Dostlukların son cümlesi, dinleyelim bağlamayı. Temelim anla dilinden, sarhoş olursun içmeden. Bahsediyor bir güzelden, dinleyelim bağlamayı.